Hepinize merhabalar. Bugün elimizde soğuk bir Sohan Dağı'nda 2600 adet mi 2800 adet emek kasım kar tanesi sandıklarımız var. Şu anda da 6 saat kalmış etkinliğin bitmesine gördüğünüz üzere. Ben bunun öncesinde ilk defa bu hesabımla açmıştım. Yani ilk kez bu hesapla 1000 adet sandık açmıştık daha öncesinde.
Tam 1000 adet açtığımız sandıkların içerisinden çıkan zannedersem sadece arttırma kağıtlarımız duruyor. Onun dışında bütün hepsini zannedersem şeylerin kullandım. Küçük kutsamaları kullandım. Efsun nesnelerini kullandım. Ama
Markalarımız önemli bizim için. Yani Efsun'u arttırmayı her türlü elde ederiz. Bizim için saldırı ve savunma markalarımız çok önemli. Buradan ortalama yani total adetimizin STR markası olarak 600'ü geçmesini, hatta 700'ü geçmesini bekliyorum. Şimdi sizlerle birlikte bakalım 2800 sandıktan neler elde edeceğiz. Tekrardan geleyim. Şimdi açmaya başlayalım. Evet, şu an için daha 800 adet açamadık bile ama envanterimizi tıklım tıklım doldurduk. Yani ben bu <laughs> şekilde şişeceğini düşünmemiştim. Şöyle yapalım bari tam 800'ü bitirelim. Biz köyde satıcıya yakın bir yere gidelim. Satıcının yakınında açmaya devam edelim bunları. Evet, bu şekilde satıcıdan çok fazla uzaklaşmadan sandıklarımızı açmaya devam edelim. Ben envanter dolmadan 1000 adet sandık açmayı istiyorum. 800'de doldu. Yani lider kitabı ne kadar az olursa bizim için o kadar iyi olur. Şimdilik şöyle açmaya başlayalım. Böyle yan ürün olanları da kutsal parşömeniydi, saldırı ve hız iksirleriydi, zihin taşı desteleriydi. Arka sayfaya ayırdım. Bu zihin taşı destelerini de daha sonra değerlendireceğiz bu hesabımızda. Ben açmaya devam edeyim bakalım.
Evet, allem ettik, kullem ettik bir şekilde 1000 adet sandığımızı daha açtık. Envanterimizi tekrar bir temizleyelim. Güncel markalarımız da şu anda 500'ü geçmiş durumda. <clears throat> Bakalım ortalama 700 üstü bir şey bekliyoruz. Evet, envanterlerimizi püripak yaptık. Şimdi tekrardan sandıklarımızı açmaya devam edebiliriz. İnanılmazsın. Evet, gerçekten inanılmaz bir durumdayız. Ben envanterimi son kez düzenleyeceğim. Sonrasında size genel hasılatı göstereceğim. Tam olarak 700'ün üstü her senaryo bizim için okeydir dediğimiz STR markalarının bize neler yaptığını birazdan göreceksiniz. Evet, işte geldik o ana. Acı bakışlı ninjamızla beraber yaklaşık bir aydan uzun süredir her gün olmasa da sürekli uğraştığımız 2800 hatta 3800 diyebiliriz en azından markalar için. 3000-3500 bandında bir sandık açımımız gerçekleşti. Kar tanesi sandığı. Etkinliğin son dakikaları, son saatleri, son günü. Gerçekten sandıkları açarken 700 adet markayı geçtiğimiz senaryo bizim için okeydir dedik. Şimdi bakıyoruz sizlerle beraber. Bir envanter loot'umuz var. Ve 699 tane STR markamız, 690 tane savunma markamız var. Yani benim istediğimi vermemek <laughs> için oyun gerçekten 699'da bıraktı. Çok teşekkür ediyorum. Metin 2 her zamanki gibi beni mutlu etmeye devam ediyor bu şekilde. Beklentilerimi karşılayarak. 800 desem de 790 işte 8'e falan denk geliyor herhalde. Öyle bir şeyde kalacaktık herhalde. Şöyle arttırma kağıtlarımız 122'ye çıkmış. Nesne efsunlarımız hiç yoktu. 46 tane çıkmış. Bolca saldırı iksirimiz var. Bunlar nesneyle aynı olanlar. Yani normal üzerimde de hiç yok. Yeşil iksirlerle birlikte basılabilenler. Burada hız iksirlerimiz var. Sınırsız. 155 tane yeşil ejderha fasulyemiz olmuş. 179 günlük yağma kartı kasmışız. Şöyle yönk niyetine kullanacağımız şeftali çiçeği şarapları var.
Yine 636 tane hiçbir işe yaramayan kutsama parşömenleri var. Yani Dolunay'ı bile zor basar bunlar. Şöyle elimizde bolca bizi Gaia ile uğraştıracak, bolca süs taşı ihtiyacımız olacak zihin taşı destelerimiz var. Yaklaşık 2000 adete yakın zihin taşı destemiz var. Ve en önemlisi, markalarla neredeyse eşdeğer önemli, 151 adet küçük kutsamamız var. 2800 sandıktan 151 adet küçük kutsama. Gerçekten güzel. Loot'umuz bu şekilde. Şu an daha etkinliğimiz var. Üzerimde kar tanesi değnekleri de var. Ben bunları muhtemelen 700'ün üzerine çıkaracağım. İnat ettim, bunlarla inatlaşacağım. 700'ün <laughs> üzerine çıkaracağım bu 5 saat içinde bunları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki etkinlikte ya da videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.